StrangetownAMerhaba serisinin 13. bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölüm Lily'yi zorla özel okula sokmuştuk. Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ventani.
Emma'nın karnı bir tık daha büyüdü. Sanırım artık 3. trimester'a girdik. Bu arada Arina ile Johnny'nin bu gece evden kaçmasını istiyorum. O yüzden şu an Johnny'yi arıyoruz ve diyoruz ki evden kaçalım mı? Birazcık Emma'ya birkaç tane görev vereyim köpeğimizle ilgili. Johnny de diyor ki tamam ben senin gece 1'de alırım. Ben bunu daha önce de yapmayı denemiştim ama bu evden sıvışma aktivitesi sadece akşam 10'la gece 1 arasında telefonda öyle bir şey çıkıyor, öyle bir seçenek. O yüzden
Gooby,
şu an yapabildim ancak. Ne diyeceğimi unuttum bir an. Lily'nin geçen bölüm birazcık göbeği çıkmıştı. Bence çok tatlı oldu, çok yakıştı Lily'ye. Ve bu bölüm muhtemelen Lily'nin de doğum günü olacak. Çünkü büyüyor artık, yani son 1-2 günü kaldı. Şu büyümeden de parkta birazcık oynasa mı? Evin bahçesindeki parkta kimse oynamadı bugüne kadar.
Hava, Tulia.
Emma neden üst kata çıkamadı? Emma gelsene kız.
Ooh.
Hava, Tulia.
Orada mı sıkıştın? Yo, orada sıkışmamışsın. Ha, merdivenin önünde şey var.
Ooh.
Magablova, Avava.
Ayıcık yüzünden çıkamıyor. Tamam, kaldırdım ayıcığı. Ama neyse ya, gel ışınlayacağım ben seni. Sonuçta ışınlanmayı biliyorsun. Birazcık kullanalım yani bu özelliği de. Roger'a da birazcık karizma skill çalıştırıyorum. Çünkü işi için gerekli. Ve Arina da yavaştan hazırlansın. Çünkü sevgilisi onu evden kaçırmaya gelecek. Roger bir beceri öğrendi karizmada. Emma'yı da artık ben dışarıya çıkarayım. Emma'yı diyorum, Arina'yı. Roger da uyusun. Arina da dışarı çıksın. Böylece kimseye yakalanmadan evden kaçabilelim. Gerçi bir dakika. Roger önce duşa şey yapacağım. Tuvaletini yapsın, duşa girsin, sonra uyusun. Kız bu kadar koşarak çıkma, anlayacaklar. Hadi. Johnny gelmeyecek mi?
Gelmeyecek mi? Heh, geldi. Tamam. Sakin olabilirim. Johnny geldi. Tuhaf bir arabayla geldi. Yani havalı mı çirkin mi belli olmayan bir... <laughs> Arina çok güzel çıkıyor evden. Çok hoşuma gitti parmak ucunda çıkması. Hadi bakalım, iyi, iyi eğlenceler diliyorum size. Çok tatlı görünüyorlar. Keşke ne yaptıklarına dair böyle arada yukarıdan da yazı çıksa. İşte şöyle bir yere gittiler, güzel vakit geçiriyorlar bilmem ne gibisinden. Roger, sen ne ara şey yapmaya başladın? Resim yapmaya başladın. Şu duşu tamir et. Kızın evden kaçtı, haberin yok. Burada resim yapıyorsun. Duşu tamir ettikten sonra uyutacağım seni. Lily de body skill kazanmış kaşla göz arasında. O da bir banyo yapıp uyusun. Ben evdeki herkesi uyuttuğumu zannederken kimseyi uyutmamışım esasında. Sadece Emma uyuyormuş. Arina yakalansa yakalanırdı yani. Neyse, artık gerçekten herkes uyuyor. En azından eve dönüşünde yakalanmayacak herhalde. Ne oldu orada? Aa, Lily zayıfladı. Body skill kazandığı için. Yakışmıştı aslında ona o hafif bir kilo. Neyse artık ne yapalım. Lily yarın ilk kez özel okula gidecek sonunda ablası gibi. Bakalım Arina'nın da böyle bir anısı oldu. Evden kaçma anısı. Lily'nin de özel okul anısı var artık. Bir tane de reddedilme anısı var ne yazık ki. Çünkü ilk seferimizde başarısız olmuştuk. İyi bakalım. Saat kaç oldu? 4.30 oldu saat. Arina daha yeni geliyor ve nedense yürüyerek geldi. Johnny niye bırakmadı tekrar eve? Saçma değil mi? Kızı evden aldı. Sabah 4.30'da eve bırakmıyor ama. Neyse artık o da annesiyle babasının odasındaki banyoda duş alsın. Sonra da uyusun. Kızların şeyini belki küvetine de öyle duşakabin yaparım. Perdeli bir şey yani. Emma'nın anılarına bakar mısın? Sürekli olarak yangın çıkarıyor. Yangın makinesi gibi kadın. Emma'nın bebeğini merak ediyorum. Ona ekstra bir doğurganlık özelliği seçmiştim. Ve o özelliği seçtiğimde zaten hamileydi. O yüzden şu an bebeği etkilendi mi etkilenmedi mi? Ya ikizleri olur mu olmaz mı onu merak ediyorum. Ve çok az kaldı zaten Emma'nın da doğum yapmasına. Herhalde bu bölüm doğurur çocuklarını.
Roger bugün tatilmiş, işe gitmeyecek. Emma uyandı sanırım. Roger da uyandı. Aa, oysa ki çok geç yatmıştı. Emma'nın istekleri kuşları izlemek, sinek böcek yakalamak, kelebek falan yani. Telefona niye gidiyor? Birisi mi aramıştı? Ben mi telefonda bir şey seçtim? Hiç hatırlamıyorum. Ben niye telefonu şey yapmışım? Gerçekten hiç hatırlamıyorum böyle bir şey seçtiğimi. Neyse. Kahvaltı hazırlasın. Umarım kazasız belasız bir kahvaltı edebiliriz. Kızların okulu gelecek birazdan. Evet, yangın çıkmadı. Şükürler olsun. Kızlar gelin kahvaltınızı yapın. Kim gitar çalıyor? Ha, Roger çalıyormuş. Bu gitar gerçekten tüm ailenin ilgisini çekiyor. Emma'nın karnına bakar mısınız? Biraz korkunç görünüyor. Fazla büyüdü. Doğur artık kadın. Doğur şu bebeği. Evet, güzel bir sabah.
V.
Sims ailesinin evinde Lily kahvaltı yapmadan okula gidiyor. Ya forma çok yakıştı Lily'ye. Arina sen de kalk bari.
V.
Neyse, Arina'nın durumu da o kadar kötü değil. Eve 4.30'da döndüğünü düşünürsek toparlamış gibi.
Labo. Velvet. Basivana.
Roger da bugün tatil. Emma zaten hep evde. Bakalım ne yapacağız bu ikisiyle bugün.
Dode.
Şimdilik kahvaltılarını yapsınlar sakin sakin.
Zibla.
Aferin Roger, masayı topla. Emma sen de şunu dolaba kaldır, sonra da tuvalete gir. Ağlayıp durma, ne ağlıyorsun? Niye sen mutsuzsun ki? Mutsuz olman çok enteresan ama neyse, çocuğun doğunca mutlu olursun herhalde. Gel birazcık izle bakalım kuşları muşları. Biraz mutlu ol bari. İstediklerini yaptırayım sana. Ya şu kuşun kafesini açmayın be oğlum be. Sonra evin içinde uçuyor, uçarken de takılıp kalıyor. Hizmetçimiz geldi. Postacı da gelmiş. Yani bize fatura mı getirdi? Evet. Yoksa ödediğimiz faturayı mı almaya geldi diyecektim de fatura getirmiş.
Böcek yakalamamıza gerek kalmadı. O isteği geçti Emma'nın. Birazcık bahçeyle ilgilensin. Roger da şu faturayı ödesin. Roger'a çok iş vermişim. Ama çalışsın ya aman. Zaten hep dışarıda. İyi bakalım, aferin sana. Sonra da birkaç kişiyi ara çünkü Roger'ın arkadaş edinmesi lazım. Bella ile falan arkadaş olabilirsek iyi olur. Emma da karnı burnunda bahçesiyle ilgileniyor ya. Şu çilekleri ve salatalıkları merak ediyorum. Onları ilk kez ektiğimiz için güzel olacak mı? Bella telefona cevap vermedi. Şu kızı arasak. Oha, onun direkt telefonu yokmuş. Telefonu olmayan birine ulaşamazsın diyor. Doğru. Gerçekten. Doğruya doğru. Kimle arkadaş olacak bu adam? Bu adamın arkadaşa ihtiyacı var terfi alabilmek için. Gerçekten bilemedim. Emma'cığım sen de gel üstünü değiştir. Bütün gün pijamayla gezme. Uzaylıyla arkadaş olabilir miyiz? Sonuçta çocuklarımız da birbirinden hoşlanıyor. Aileler de birazcık kaynaşsın. Sonra duşa gir. Sonra da bir tekrar uyuyacak zaten mecburen. Bir şey çıktı bakayım. Arina bugün yetenek gösterisinde sahne alacakmış ve şarkıları seyirciler arasındaki, yani ebeveynler için biraz fazla ağır olabilirmiş. Yine de çalsın mı yoksa birazcık şey mi yapsın? Kıssın mı? Şarkıyı biraz daha şey bir şarkı mı çalsın? Bence çalsın. Normal. Neyse şarkıları onu çalsınlar yani. Biz niye ebeveynlere göre şey yapıyoruz? Aha, olmadı. Çaldıkları şarkının seyircide bir karşılığı olmamış. O yüzden de böyle pek alkış falan alamamışlar ve Arina müzik coşkusunu kaybetmiş birazcık. Sağlık olsun diyelim ya. Ne yapalım? Herkes her müziği anlamaz işte. Emma da yerleri siliyor. Emma'cığım sen uyu, evde zaten hizmetçi yok mu şu an? Karnın burnunda yerleri de silmeyi ver be. Bu kadar da görev insanı olma. Arina okuldan geldi ödeviyle birlikte. Lily hala okulda. Lisedekiler birazcık daha önce geliyorlar eve. Lily saat 3'te dönüyor. Arina da bir duşa falan girsin. Duşa girmesin, tuvalete girsin. Duşa girmesine gerek yok.
Richard sen şu iğrenç resmi at oradan. Bir daha da orada bir şey çizme. Çünkü gerek yok senin bir şey çizmene. Arinacığım sen babanla ödevini yap. Biz de işini bitirdi gidiyor. İşler tıkırında bugün. Saçma sapan bir olay olmadı. Her şey yolunda. Birazdan Lily de eve gelir. Emma uyuyor. Kızların karnı aç. Şu yemek işini bir çözmemiz lazım. Gerçi bugün biz Lily'nin doğum gününü mü kutlasak? Aha. Antrenörü Lily'nin becerilerini keşfetmiş ve Lily'ye hemen takımda bir yer vermiş. Birkaç gün içinde Lily yıldız bir oyuncu olmuş ve takımını ilk bölge şampiyonluğuna götürmüş. Bu yüzden de bir buddy skill kazanmış. Aferin benim kızıma. O zaman sana güzel bir doğum günü partisi hazırlayalım Lily'cim. Hemen bir tane pasta alalım. Hangisinden alalım? Bu sefer şu pembe olandan alalım. Daha önce mor renkli bir şeyler almıştım Lily'ye. Bir de balon alalım. Onu da böyle turunculu, lilalı bir şeyler seçtim. Güzel görünüyor bence. Rengini beğendim. Bir de şuraya pembe balon koyalım. Harika oldu. İşte dünyanın en güzel doğum günü partisi burada. Oha! Bu kızın fan seviyesine ne oldu böyle? Emma uyuyor hala ve durumu çok da parlak değil bu arada. Diğer ihtiyaçları da azalıp duruyor. Lily'nin bu haftası harika geçiyormuş ve okuldan geldi. Emma sen de uyan, üstünü değiştir ve hemen doğum günü partisine gel. Ya balonları size almadım, pastayı da size almadım. Beğenmiyorsanız beğenmeyin ama öyle kusma şeyleri yapmayın yani hareketleri. Çok ayıp ve saygısızca bu yaptığınız şey. Lily'cim gel. Doğum gününü kutlayalım. Bu forma gerçekten çok yakıştı ya. Kız bu formayı giymek için doğmuş. Umarım şimdi büyüyünce tekrar özel okul için uğraşmamız gerekmez. Oy, bir sürü insan var partide. Yani ev hane dışından sadece bir kişi var ama kim olduğunu da bilmiyorum. Olsun, yine de herkes böyle Lily için tezahürat yapıyor. Çok tatlı. Bakalım nasıl bir kız olacak. Hadi büyü.
Lily'ye ne seçsek acaba şimdi? Ne yapsam, ne seçsem? Bunlar yani bilmiyorum. Buna da çirkin bir şeyler seçeyim. Zombi mombi gibi. Robot, zombi seçeceğim. Fortune mu yapsak ya Lily'yi? Ne dersiniz? Arina'yı ne yapmıştım? Popüler şey seçmiştim Arina'ya. Popülerlik seçmiştim galiba. Lily'ye daha zıt bir şey seçmek istiyorum. Hani kardeşim böyle karakterleri çok farklıymış gibi olsun. Yani o yüzden ya Fortune seçeceğim ya Knowledge seçeceğim gibi ama bakalım. Karar veremedim. Bunu seçsem de uzaylıları mı araştırsa acaba? Aman dümdüz zengin olmak olsun hedefi. Alice gibi bir şey. Uzaylılarla şimdi durduk yere başımız derde girmesin. Aslında bir tane oğlumuz olsa uzaylılarla o şey yapsa belki uzaylılardan da hamile kalır. Roger'ı hamile bırakmayı beceremedim çünkü bir türlü uzaylılar gelmedi. Bu balonlar ne kadar çabuk patlıyormuş. Aa, bayağı son dakika almak lazımmış bunları. Direkt Lily'nin saçını başını değiştirelim ve ona bir karakter yaratalım. Böyle Arina prenses gibi geziyor ya, Lily'yi birazcık daha şey yapmak istiyorum. Spor takılsın istiyorum. Şöyle bir şapka yapacağım o yüzden ona. <laughs> Elbisesi ve şapkası çok tatlı oldu. Kendisi de çok beğendi ve bilgisayar oynayacak birazcık. Çünkü fan seviyesi gerçekten ölümcül durumda. Bu arada Lily'nin odasını da değiştirdim birazcık. Çift kişilik yatak aldım ona da. Arina'nın yatağının aynısı, sadece rengi farklı. Ve birazcık dolabını molabını değiştirdim. Ama Lily'nin doğum gününde bile tüm aile Arina'nın başında onu piyano çalmasına alkışlıyor. Bu evde bir eşitsizlik mi var? Kardeşler arasında bir ayrım mı var? Arina ilk göz bebeği diye mi bu kadar sevgi görüyor? Hemen uzaylı sevgilisini çağırıyorum onun da. Çünkü eve birini davet etmek istiyor. Bu olayla alakasız yani. Ekstra sevgi gördüğü için uzaylı sevgilisini çağırmıyorum. Kendisi şu an eve birini davet etmek istediği için bunu yaptım. Ve de birazcık pasta yiyebilirsiniz. Herkes pasta yesin. Direkt Lily'nin tipine girişince pasta yeme işi kaldı. Johnny geldi bu arada. Şu faturayı Roger hala ödememiş. Sadece çıkarmış oraya koymuş. Ben sana öyle mi dedim Roger? Aslında ben sana tam olarak öyle dedim ama neyse. Ben yine de suçlu olduğumu kabul etmek istemiyorum.
Arina çocuğa bir hoş geldin desene. Nerelere gitti çocukcağız? Niye kapının önündeyken hoş geldin demedin? Oho. Arina Johnny'yi eve davet edene kadar akşam oldu valla. Lili'cim sen birazcık, çok azıcık toparlamışsın. O yüzden ödevini yap. Özel okuldan atılmanı istemiyorum. Sonra da bir burslara murslara bakarız seninle. Kazanabileceğin bir burs var mı bakalım. Ablan bir ton burs kazanmışken sen de kazanabilirsen iyi olur. Emma sen neden oraya yatıyorsun? Senin yatağın bu arada gerçekten daha konforlu ve daha pahalı. Oraya yatman saçma yani. Gerçi kızların yatağı daha konforlu görünüyor ama sanki Emma'nın yatağı daha pahalıydı. O yüzden de daha konforluydu gibi hatırlıyorum. Burada da Roger'ın çocuklarla birlikte poker oynaması. Harika. Şuraya gelsin de Lily bir burs alırsa görsün. En azından mutlu olsun Lily'nin burs kazandığını görünce. Aha kazandı valla. Aha 2 tane. Body skill'i yüksek olduğu için ekstra bir şey kazandı. Ödül kazandı. Tebrik ediyorum Lily. Artık bu evin tek başarılısı Arina değil. Lily de çok başarılı bir çocuk. Adam da buna sevinmek ve bu ana şahit olmak için biraz geç kaldı açıkçası. Arina sen de pastaya, sen yememişsin. Ay Roger kokuyor musun sen? Yo, az önceki koku nereden çıktı? Bazı şeyleri gerçekten anlamıyorum. Arina oyuna ekstra bir ilgi duyduğu için şey geldi, bir tane adam geldi. Onu kulübe davet ediyor. Bu kulüpleri ben çok anlayamadım. Yani Alice'le oyun kulübüne ve edebiyat kulübüne gitmiştim. Edebiyat sinema kulübü. Hiç böyle ekstra bir şey yok. Emma'yla da doğa kulübüne gittik. Orada da bir şey yok. Yani gereksiz olmuş bence. Bilmiyorum. 2008 yılı için falan güzel miydi? Şu an için çok gereksiz geliyor. En azından Lily'nin bir sürü güzel anısı oldu bu bölüm. Bursda kazandığı için.
Bu adam inanılmaz dans ediyor ya. Gerçekten. Babasıyla birazcık baba kız aktivitesi mi planlasak diyeceğim ama Arina da eline gitarı aldı. Roger ne kadar şey bakıyor kızına, gururla bakıyor. Ya üf. Lütfen herkes kendi yatağını bilsin ya, lütfen. Gerçekten yeter. Herkesin kızların yatağına yatmasından çok sıkıldım. Şimdi Arina kendi yatağına yatacak. Roger da kendi yatağına yatacak. Oyunu durdurdum ki yine millet bambaşka yataklara yatmasın diye. Roger önce banyo yapsın sonra uyusun. Lily'nin de... Ha, Lily mi oradaymış? Jip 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 mi? O ne biçim kovma şekli? Lily de bir küvet yapsın sonra da uyusun. Sabah onu tekrar eğlendirmeye çalışacağım. Lily'nin şu çocukluk dolabını şey yapmadım. Çünkü böyle tatlı geldi bana. Sanki hala tam büyümemiş, oyuncaklarını saklıyor falan filan gibi geldi yani. Oha! Emma doğuruyor. Doğum başladı. Herkes kalksın. Roger uyansana. Eşek herif ya. Johnny valla şu an ne yapıyorsan yap. Hiç umurumda değil ne yaptın. Bebek geliyor bebek.
Oh, oh, stop.
Bakalım. Kız mı olacak, erkek mi olacak, tek mi olacak, ikiz mi olacak, üçüz mü olacak?
Ah.
Ne olacağını göreceğiz şimdi. Şu cutscene'e bayılıyorum ya. Gerçekten çok güzel. Keşke diğer oyunlarda da olsa.
No boo.
Yine kahverengi saçlı, kahverengi gözlü Roger'ın ne kadar baskın bir geni varsa. Arina'yı da ben yarattığım için sarışın. Yoksa o da kahverengi oluyordu. Oho, Roger Paşa'nın keyfine bakın. Kadın orada doğum yapıyor, adam gelmiş burada gitar çalıyor. Ah!
Ma.
Aa! Bir tane daha.
Oh, mashtavu. Oh.
İkizmiş.
Ah, no boo.
Oy! Kız mı oldunuz, erkek mi oldunuz acaba siz? Çok tatlısınız. İkisi de kız. Ne koyalım isimlerine? İsim önerisi isteseydim. İkisine de ben kısa bir şeyler koyacağım. Bir tanesinin adını Kim yaptım. Diğerinin adını Zoe yapabilirim. Daha önce öyle bir karakterim vardı ama pek oynayamadım. O yüzden galiba şey yapacağım. Öyle yapacağım. Hem ikisinin de adı kısa olur hem de neden en baştakini silip şey yaptın derseniz bilmiyorum. Kısmeti öyleymiş işte. Bu bölümün sonuna geldik. Artık doğumla birlikte bu bölümü noktalamak istiyorum. Eğer sevdiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İçeriklerimi desteklemek isterseniz de katıl butonuna basarak içeriklerimi destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.